Coğrafyadan iklim bilgisi ünitesine başlayacağız. Önce iklim bilgisinden biraz, iklimin ne olduğundan biraz bahsedeceğiz. İklim hava durumu arasındaki ilişkilerden, farklardan bahsedeceğiz. Sonra biraz atmosferin özelliklerinden, sonra da iklimin elemanları konusunu inceleyeceğiz. Giriş olarak. Daha sonra iklim tipleri, Türkiye iklimi olmak üzere konuyu devam ettireceğiz. Öncelikle iklim nedir? İklimle hava durumu arasındaki fark nelerdir? Onlardan hemen kısaca bir bahsedelim. İklim geniş alanlarda uzun sürelerde gerçekleşen hava olaylarının ortalamasına denir. Ne demek bu? Çok geniş bir arazide birden fazla bölgeye istasyon kuruyoruz, meteoroloji istasyonu kuruyoruz. Bu meteoroloji istasyonu gün gün, saat saat bölgedeki atmosferik verileri kaydediyor ve bu verilerin en az 30 yıllık ortalamasını alarak iklim konusunda yorum yapabiliyoruz. Yani bir bölgede gerçekleşen gün içerisinde, ay içerisinde ya da bir yıl içerisinde gerçekleşen olaylara bakarak iklim tarifi yapmıyoruz. İklimi tespit edebilmek için, bir bölgenin iklimi şudur diyebilmek için en az o bölgede aynı şeylerin 30 yıl boyunca devam ettiğini görmemiz gerekiyor.